En fazla elli Newton büyüklüğünde ki kuvveti ölçebilen on bölmeli bir dinamometre. Şimdi arkadaşlar bakın en fazla elli Newton ölçüyormuş ama on bölmesi varmış. Yani elliyi ben ona bölersem beş Newton gelir mi? Yani bir birim, bir birim eşittir beş Newton'a karşılık gelecek.
Evet. Evet.
Önce boş kovanın uyguladığı kuvvet ölçülüyor. Kaç birim uzatmış? İki birim mi uzatmış?
İki.
Yani boş kovanın ağırlığı on Newton olur mu?
Evet. Evet.
Evet.
Evet.
Daha sonra ise kovanın içine saman doldur, saman ve kovanın uyguladığı kuvvet ölçülüyor. Arkadaşlar şimdi bakın boş kovanın ağırlığı on Newton'du değil mi?
Evet.
Evet.
Artı samanımız varmış. Kaç birim uzatmış? bir, iki, dört.
On dört.
dört, beş, yirmi Newton mu çekmiş yani bunlar?
Evet. Evet.
Arkadaşlar buradan samanın ağırlığı ne gelecek? yirmi, on bu tarafa atarsak on Newton gelir mi?
Yirmi on Newton.
Demek ki samanın ağırlığı ne kadarmış?
Evet.
on Newton.